Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin üçüncü günündeyiz. on üç saldırıda otuz iki yıldızımız var. Toplamda yedi tane üçlüğümüz var ama bir tane tekte kalan saldırı var klanda. O yüzden altı üçlük varmış gibi görünüyor. Rakipte dokuz saldırıda on yedi yıldız var. Onlarda da bir tane üçlük var. Bir tane tekte kalan saldırıları var arkadaşlar. Şimdi önce yedi tane üçlüğümüzü hızlı bir şekilde sizlerle birlikte izleyeceğiz. Sonrasında rakibin birinci köyüne de biz bir canlı saldırı yapıştıracağız. Sizin liginiz nasıl geçiyor? Videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. iki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken de öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. Sizlere iyi seyirler, bizlere bol şans. Başlayalım. İlk olarak Tavşan Ömer'in atmış olduğu üçlük. Tazı balon saldırısı. Tazıyı önden gönderdi. Sol taraftan üç balon. Çaprazdan Zeppelin'i gönderdi. Hava savunmasına bir buz büyüsü. Tam ara noktaya indirecek Zeppelin'i. Kaya saçar. Tekli Cehennem Kulesi, şampiyon. O nokta tamamen temizlenecek. Bombacı Mülayim Kulesi indiriliyor. Tamam, bir görünmezlik daha. Son görünmezliğini de yapıştırdı. Kaya saçara kadar vurmayı başardı şu anda. Kaya saçarı da indirmeyi başardı. Klan Kalesi'nden süper minyonlar çıktı. Onları da sol üst köşeye çekiyor şu anda okçusuyla. O noktada kaleyi temizledikten sonra geliş yönüne zaten zehir büyüsünü yapıştırmış. Kral kraliçesiyle yürüyüşü başlatacak. Kraliçe belediye binasına doğru ilerletilecek. Kraliçe binayı alacak. Kral alt taraftan doğru ilerleyecek. Daha sonrasında şampiyon desteği krala gönderilecek. Sinsi goblinler ve balonlarla da güzel bir koridor oluşturdu orada. Buz golemi tanklaması kraliçeye gönderildi. Aslında buz golemi oraya gerek yokmuş. Özelliğiyle alacak zaten binayı. Yine fanteziye kaçmış bizim tavşan. Orada özelliğin etkisi geçmeden krala da bayağı bir hasar verdi. İndirebilmişim bakalım. Kralı da indirmeyi başarmış. Kral ve şampiyon da ilerleyişini sürdürürken klan kalesinden buz golemi çıkmış. Şampiyon hava savunmasını indirmeyi başardı. Tazı balonlar savaşa dahil edildi. Kasırgaya yakalandı tazı. Biraz rötarlı uçuşunu gerçekleştirdikten sonra devam edecek uçuşa sağ taraftan balonlar koridoru iyice daralttılar. Direkt merkez doğru uçuyor artık balonlar.
Şampiyonla merkezde koruyucunun özelliği hala duruyor. üç acele büyüsü, iki buz büyüsü vardı. Hemen bir acele büyüsünü kullandı. Şampiyon orada X'e indirmeyi başarmış. Kaya saçar. Kartal topuna hemen bir buz büyüsü takviyesi. Şampiyon kartal topuna kadar ulaşmayı başarmış o noktada. Bir buz daha. Tekli cehennem kulesi kaya saçara. Şampiyon hala hayatta. Rakip kraliçeye doğru ilerliyor şu anda. Tekli cehennem kulesi de indirilmeye çalışılıyor. Büyüsü kalmadı. Kraliçe bayağı bir engel olmuş orada. Sonrasında baykuş yardımıyla kraliçe indiriliyor tekli cehennem kulesine artık. Balonlar ilerliyor. Dede kendini feda etmiş orada artık. Tekli cehennem kulesine. İlk önce tekli cehennem kulesi, ardından inşaatçı kulübesi alınıyor. Geri kalan işlem temizlik. Tavşan Ömer'in de eline koluna sağlık diyoruz. İkinci üçlük tekrarına geçiş yapalım. Ömer Asaf'ın atmış olduğu üçlük. Ejder Ejderha binicisi ordusu. Elektro Ejder de var. Tazı tanklamalı. dört görünmezlik büyüsü. Tazı tanklamalı. Süper büyücü girişi. Tazı önde, Zeppelin arkada. Hemen görünmezliği yapıştırdı o noktada, hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Süper büyücüler binanın olduğu tarafı temizliyor şu anda. Bir görünmezlik daha. Son bir görünmezliği var. Son görünmezlikle binayı hedef almış artık. Süper büyücüler amacına ulaşmış Ömer Asaf. Sonrasında üst taraftan elektro ejder gönderilmiş. Sol üst köşeden de kraliçesini göndermiş. Tazı sol tarafa doğru çekiliyor şu anda. Elektro ejder sağ koridoru tamamen temizleyecek. Gerçi merkeze iksir toplayıcı dönecek o. Bir de güdümlü yapıştı ona. Kraliçe hemen zehir büyüsü takviyesi. Köpeciklerin temizine ejder de yardım ediyor. Elektro ejder kara iksir deposunu indiriyor o noktada. Ardından kral kraliçeye tanklamasına gönderildi. Koruyucunun peşinde, koruyucunun önünde ejder balonlar ilerleyişini sürdürüyor. Ejderha binicileriyle birlikte. Elektro ejder tekli cehennem kulesine yakalanmış. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Koruyucunun özelliği de geldi. Kral önde, kraliçe arkada, dış taraftan ilerleyişini sürdürüyor. Merkeze kadar ulaşmayı başardı şu anda. Püskürtücüler tamamen terse bakıyorlardı. Çaresizce ölümü beklediler. Hemen bir buz büyüsü kaya saçar donduruldu o noktada. Kral kraliçe hala özelliğini kullanmadan ilerleyişini sürdürüyor. Merkez tamamen indirildi şu anda. Şampiyon da üst köşeden doğru savunmaları temizlemeye yardım ediyor. Son bir buz büyüsü var. Hava savunmasından da kurtuldu. Kralın özelliği kullanıldı. Son hava savunmasını kraliçe alacak. Hatta kral bir içeri girdi, bir dışarı çıktı. Şampiyon geliyor artık, iskeletlerle uğraşıyor. Son bir buz büyüsü var hala. Gönderilmiş değil. Tesla'yı dalıyor şampiyon. Artık kalkan fırlatılacak. Top da alındı. Okçu kulesi alınıyor.
Çoklu Cehennem Kulesi Kartal topuna da son buz büyüsünü yapıştırmış. Gerek yoktu aslında. Ama işini garantiye almış Asaf. Hem kraliçe özelliği hem de şampiyon özelliği duruyor. Kalkan da fırlattı o noktada. Kalkan en köşeye gitti. Son olarak laboratuvar da alınıyor. Ve üçlük geliyor. Üçüncü saldırı tekrarına geçelim. Asaf'ın da eline sağlık diyoruz. Kadir'in atmış olduğu üçlük. Dede yürüyüşlü süper atıcı kombini. Hemen balon tanklamasıyla alev atısını gönderdi. Sağ köşeden de koruyucusunu yürütmeye başladı. Seri bir şekilde süper atıcılarına koridor oluşturuyor. Çift atlama büyüsü var. Birincisi X y'larına geçiş, ikincisi binaya geçiş için alınmış. Orada kraliçeye doğru ilerliyor. Bakalım koruyucuyu nasıl korumuş orada. Koruyucunun, koruyucunun korunmaya ihtiyacı var. Kraliçe sıkıntı. Şampiyon o kadar sıkıntı çıkartmıyor da kraliçe yakalarsa fena. Saldırı esnasında dede kraliçeyi yakalarsa çok fena. Dede kraliçenin menziline girmeden sinsi sinsi kraliçenin canını indirmiş. Öfke büyüsü atmasına bile gerek kalmamış. Çok güzel bir koridor oluşturuyor şu anda. Direkt merkezden içeri doğru giriş yapacak. Büyücü kulesinde oluyor o noktada. Alev atıcısı da bayağı bir geniş koridor açtı şu anda. Orada dört savunmaya birden vuracak zehiriyle birlikte. İnşaatçı kulübeleri Warden topa da vururken koruyucu şu anda sağ tarafı komple temizledikten sonra ordusunu artık merkez doğru yönlendirdi. Çok güzel bir koridor oluşturmuş. Alev atısının zehrinden top da indirildi o nokta. Warden da indirildi. Zaten bir şey kalmadı. Köyün yarısını koruyucu ve alev şey e, koruyucu ve alev atıcısı aldı. Hemen merkeze girişte zehir büyüsü. İki buz golemi kelle avcısı atmış rakip kaleye. Bir öfke daha orada kasırgada bayağı bir drift atıyorlar. Alev atıcısı hala temizliğine devam ediyor. Sol köşeyi tamamen alev atıcısı temizledi. Koruyucunun özelliğini hala saklıyor. Bayağı bir korumuş. Koruyucunun özelliğini bekletmiş. Şimdi koruyucunun özelliğini kullanıyor o noktada. Yetilerin arkasından da şampiyonu savaşa dahil etmiş. Yetimitler seke seke X yerinde indirmeye. Az bir canı kalmış X yerinin şampiyon tamamladı o artık. Az kalan canını kraliçe merkezde ilerleşini sürdürüyor. Kralın özelliği de kullanıldı. Süreye sıkıntı çekmemek için Direkt kralla temizliğe başlamış dışarıdan. Şampiyon alt taraftan geliyor. Havan topunu indirdikten sonra kalkan da fırlatılmış. Çoklu cehennem kulesi alındıktan sonra son kalan kaya saçar da şampiyon tarafından alınmış. Bir görünmezlik büyüsü atmış. Hiç gerek yoktu aslında. İşini garantiye almış. Bir de buz büyüsü artmış. Asaf'ın ellerine kollarına sağlık diyelim. Köyü darma duman etmiş vallahi. Kadir'in de eline koluna sağlık diyelim. Asaf'ta kaldık bir an. Devam edelim dördüncü saldırı tekrarıyla. Time Lord hesabıyla Hakan'ın atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü taz balon saldırısı. Alev atıcısı kombinasyon. Sol taraftan ve Ejder'le koridor açıyor. Kraliçesi yürüyüşe başladı. Ve Ejder güzel bir koridor oluşturdu şu anda. Alev atıcısı da savaşa dahil edildi. Şifacıları da gönderildi kraliçenin. Ha, balonlar havan topunu indiriyor. Alev atıcısının baş düşmanından da kurtuldu. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi, az önce söylediğim olay. Bu sefer de koruyucu kraliçe yakaladı gördüğünüz gibi. Çok fena vuruyor. Kelle avcısı desteğiyle öfke büyüsünün etkisiyle de kelle avcısı kralı seri bir şekilde indirdi. Alev atıcısı ilerleyişini sürdürüyor. Ka- kaya saçara kadar hasar verecek şimdi alev atıcısı. Öfke büyüsü etkisiyle kraliçe binadan da kurtuluyor. Kral şu anda sol taraftan savaşa dahil edildi. Hemen orada alev atısının zehirine rakip kraliçe de maruz kalıyor. Kraliçe bayağı bir yaylım ateşinde kaldı unicorn'u. İnşaatçı kulübeleri tarafından indirildi. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi. Orada bir de görünmezlik büyüsü desteği gönderildi. Alev atısının zehri kraliçenin canını bitirmek üzere, az bir canı kaldı kraliçenin. Öldü ölecek, gitti gidiyor. Alev atıcısı kraliçeyi de indirmiş orada zehriyle. Bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi. Tekli cehennem kulesine bir buz büyüsü takviyesi. Köyü zaten ikiye böldü şu anda. Tekli cehennem kulesinde özelliğiyle mi alacak derken bir buz büyüsü takviyesi daha geldi. Bir süper kırıcı daha geldi. Merkeze kadar giriş yapıyor. Öfke büyüsünün etkisi geçmeden kraliçeye mükemmel bir noktadan duvar açmayı başardı. Tazı balonlar alt taraftan doğru ilerleyişini sürdürüyor. Koruyucu peşlerinde şampiyon da savaşa dahil edildi. Kraliçenin özelliği de kullanılıyor. Şampiyon da indiriliyor o noktada. Klan kalesinden tazı buz golemi gelirken kraliçe orada. Balonlara bir de kıyak geçti. Hava savunmasının indirdi. Koruyucunun özelliği de kullanıldı. Kraliçe hala hayatta, çok cehennem kulelerini, kulesini indirmesine de yardımcı oldu. Yetmedi, ikisini de indirmeye yardımcı oldu. Köpeciklere zehir atmamış. Şimdi attı. Şampiyonun kalkan var hala. Balonlar son kalan savunmalara doğru ilerliyor. Tesla Farm var arkada. Etraf temiz için milyonlar göndermiş. Şampiyon topu da indirdi.
Okçu kulesi indirdikten sonra Tesla'da indirildi. Şampiyonun kalkan şimdi fırlatıldı. Son kalan topu da indiriyor şampiyon. Geri kalan işlem temizlik. Hakan'ın da ellerine kollarına sağlık diyelim. Mükemmel bir üçlükte Hakan atmış. Sıradaki üçlükle devam edelim. Ant damat hesabı Zeki'nin atmış olduğu üçlük, kraliçe yürüyüşü, Pekka süper atıcı kombini, alev atıcılığı sol köşeden koruyucusunu yürütmeye başladı. Sağ üst köşeden de alev atıcı savaşa dahil edildi. Bu saldırı bir tık riskli ama yapabilirseniz gerçekten bu tarz düzenleri içinden geçebiliyor. Tabi bu benzer düzenlerde sıkıntılı olanlar da var. Kahramanların en üstte olduğu düzenler var. Mesela onlara giriş bayağı sıkıntı oluyor. Alev atıcı güzel bir koridor açtı orada. Hava soğumasının inmesini beklemeden koruyucu çekmiş kral, kraliçe, Pekkalar savaşa dahil edildi. Büyücü orada Pekkaları merkez doğru yönlendirdi. Bir tane Pekka yine de dışarı kaymış. İki Pekka da dışarı gitti. Şu anda merkezde süper atıcılar atlama büyüsü desteği geldi. Hemen tam merkeze ulaştı. Şu anda bir öfke büyüsü takviyesi daha. Göz gözü görmüyor. Koruyucunun özelliğini bayağı bir saklamış. Koruyucunun özelliği hala kullanılmadı. Bir öfke büyüsü takviyesi daha buz golemi mükemmel zamanlamayla dondurdu merkezi. Koruyucunun özelliği şimdi kullanıldı. Klan kalesinden çıkan süper minyonlar zehir büyüsüyle temizleniyorlar. Şampiyon üst taraftan savaşa dahil edildi. Son buz büyüsü var hala. Bir buz büyüsü binada kullanıldı. Son buz büyüsü hala atılmadı. Son buz büyüsü de binada kullanılmış. Şampiyon geliyor. Şampiyonun kalkanı var. Binanın şu duvar içinde olmasına bayılıyorum arkadaşlar. Süper atıcı saldırısında. Zehire girmiyor yani. Çok rahat bir şekilde zehirden korunuyordu. Yoksa oraya girebilse intihar ediyordu. Şampiyon Kaya Saçar'a da ulaştı. Şu anda az bir canı kaldı Kaya Saçar'ın. Şampiyon orada iskeletler bayağı bir oyalamış. Gıdım canı kalan Kaya Saçar'ı dede indirmiş orada. Sol tarafta minyon bayağı bir temizlik yapmış. Valkyrie tanklıyor minyonlar, bir büyücü temizliyor şu anda kraliçe ve koruyucu. Duvarda takılmışlar. Son okçu kulesi kaldı. Çok lavan kaldı, bir de bu top kaldı o noktada. Şu dört x yapalım. Zeki'nin de ellerine kollarına sağlık diyoruz. Bir sonraki üçlük tekrarıyla devam edelim. Tanju'nun atmış olduğu üçlük Watchman hesabıyla tazı balon saldırısı.
Tazı görünmezlik. Tazı tanklamalı balon gönderildi. O noktada hem havan topunu indirecekler hem de okçu kulesini indirecekler. Zeppelin direkt indirildi. Görünmezlik büyüsü desteği. Hemen bir öfke büyüsü desteği. Ardından bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha yapıştırdı. Binadan kurtuldu şu anda. Son görünmezlik artık kahramanların. Orada direkt kelle avcılarını önden bir buz büyüsü attı. Kraliçeyle kelle avcılarına maruz bırakmadan indirdi orada. Temizlik gerçekleşiyor. Kral bebe ejder alt taraftan koridor oluşturuyor. Kraliçe de alt tarafa doğru geliş yapıyor şu anda. Bebe ejder havadan, kraliçe karadan temizlerken kral da şimdi savaşa dahil edildi. Kral önde, kraliçe peşinde. Sağ taraftan bir sinsi. Kraliçe de hemen bir görünmezlik büyüsü desteği kullanmış. Kral hemen bir bombacı mülayimle yol açıyor. Ardından buz golemi takviyesi. Süper kırıcı. İkinci açtı duvar bir tık yanlış oldu. Ordu biraz kaydı o noktada. X'yi inmeden attığı için bombacıyı direkt sol tarafta bina olduğunu görüp orayı açtı. Tam köşeden açsaydı bari. Şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Üst taraftan da tazı balonlar savaşa dahil oluyor. Şampiyon çoklu cehennem kulesini indirmeyi başardı. Orada buz golem mükemmel bir alan dondurması yaptı. Üst taraftan gelen balonlar acele bir üst takviyesi. Seri bir şekilde ilerliyor artık ordu. Balonlar ilerleyişini sürdürürken koruyucunun özelliği kullanıldı. Şimdi hemen bir acele bir üst takviyesi daha. Tazıyı öne geçirtmeye çalışıyor. Balonlar hala önde. Bir buz büyüsü takviyesi daha. Orada rakip kraliçeye bir de kelle avcısı desteği gönderildi. Bir buz büyüsü daha. Hem cehennem kulesi hem Tesla hem de kraliçe donduruldu o noktada. Hemen bir zehir büyüsü de yapıştırdı rakip kraliçeye. Merkezde kaya saçarlar duruyor. Bayağı bir sıkıntılı olmuş savaş. Baykuş zehirden etkilenen kraliçeye bayağı bir hasar veriyor. Koruyucu da bir iki vurmuş ama sonrasında vazgeçti koruyucu. Baykuş, koca yürekli baykuş rakip kraliçeyi indirmeye bayağı bir yardım etmiş. Kendi başına indirmiş desek doğru olur. Son kalan balonlar acele büyüsünden geçerek Okçu Kulesi Tesla'yı da indiriyor. Minyon kaldı. Baykuş dönmüş dolaşmış Okçu Kulesi'ni indirmiş. Baykuş'a neyle besliyorsun Tanju? Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Bir sonraki üçlükle devam edelim. Şimdilik son üçlük. Jezebel Mücahit'ten gelen üçlük. Tazı balon saldırısı.
Tazı önde, balonlar sol taraftan alttan doğru savaşı dahil edildi. Zeppelin şimdi gönderildi. Direkt içeriye giriş yapmadan Zeppelin indirildi. Görünmezlik büyüsü, öfke büyüsü, ardından bir görünmezlik büyüsü takviyesi daha gönderdi. Orada belediye binasından kurtuluyor şu anda süper büyücüler. Şampiyona da bayağı bir hasar verdiler sektire sektire. Kaya saçar da indirildi. Bütün görünmezlikler harcandı o noktada. Bir giriş yaptığı klan kalesini çekecek şimdi köşeye. Buz golemi tanklamasıyla orada rakip şampiyon ve kraliçe de indirilecek. Orada buz golemi etrafı dondurdu. Hem rakip klan kalesinden çıkan tazı zehire maruz bırakıldı hem de şampiyon ve rakip kraliçe zehire maruz kaldı o noktada. Seri bir şekilde oradan kurtuluyor Mücahit. Tazının köpecikleri. Balon takviyeleri geldi. İnşaatçı kulübesinin bir tanesi de indirildi. Ardından ikincisi indiriliyor. Çoklu cehennem kulesine doğru ilerliyor artık kral kraliçe. Çift süper bombacı gönderdi orada. Duvarı direkt açtı. Sağ taraftan bir bebe ejderha takviyesi. Havan topu ve okçu kule, kulesine hemen balon takviyesi geldi orada. Havan topu da indirildi. Okçu kulesi de indirildi. Sonrasında kralın özelliği kullanılıyor. Son kalan okçu kulesi de indirildi. Dışarıdaki rakip krala doğru ilerliyor artık kral. Kraliçe sol tarafta şampiyon merkez doğru ilerliyor. Kral kralı kovalıyor ama kral şampiyonu gözüne kestirmiş. Sağ taraftan da taz balonlar ilerleyişini sürdürürken girişte hemen balonları koruyucunun özelliğiyle koruyor. Şampiyon orada direkt krala yem olmuş. Kral kralı kovalamaya çalışıyor hala. Vazgeçti. Şimdi rakip kral krala dönmüş. Son bir buz büyüsü var. Son buz büyüsü de gönderiliyor. Büyücü kulesi, okçu kulesi donduruluyor o noktada. Kraliçenin özelliği de var. Geri kalan işlem temizlik desek doğru, doğru olur. Rakip kral hala ölmedi. Köpecik. En sonunda bir de kelle avcısı rakip kralı indirmeyi başarmış. Kraliçenin özelliği de kullanılıyor. Tesla'lardan da seri bir şekilde kurtulduktan sonra geri kalan işlem temizlik. Son bir okçu kulesi var orada. Mücahit'ten de bir üçlük gelmiş. Mücahit'in ellerine kollarına sağlık diyoruz. Sıra geldi bizim saldırımıza. Rakibin birinci köyüne bir göz atalım. Rakibin birinci köyüne dede yürüyüşlü süper atıcı saldırısı yapacağım arkadaşlar. Alev atısını direkt üst köşeden göndereceğim. Alev atısına belli olmaz. Okçu kulesinin menziline girebilir. İki tane balon takviyesi göndereyim önden ya da yeti göndereyim. Sol taraftan koruyucu yürüteceğim. X-Y'ini alana kadar beklemem lazım. Yoksa duvar kırıcı şu boş olan duvarı kırmadan kaya saçara geçmeye çalışır. Yani koridoru güzel bir şekilde oluşturmam lazım ki kaya saçarın olduğu duvarı kırabileyim. Ardından merkeze bir atlama büyüsü.
Orduyu tam olarak binaya yaklaştırmadan kraliçe desteğiyle binadan kurtulmayı hedefliyorum. İnşallah hedeflediğim gibi gider ordu ve üçlüyü alırız. Hadi bismillah diyelim. Bir köye giriş yapalım bakalım. İki gündür üç atamıyoruz. İnşallah bugün atarız. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncü de alırız inşallah. Hadi bakalım. Saldır dedim. Alev atısı. Korucu hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Sıkıntıya girdi orada. Yeti orada baya güzel iş yaptı. Koruyucuyu bekliyorum. Koruyucunun özelliği. Ordu sola kaydı. Bir buz. Bir buz daha. Ordu öfke. Şampiyonun kalkan. Tekliği de indirdik ama orduyu kaydırmamız büyük sıkıntı çıkartacak. Şöyle bir büyücü. Şöyle bir bombacı lan. Tam köşeyi aç. Güzel. Kraliçe niye içeriden gidiyorsun arkadaş ya? Sana bir de yol açtık oraya.
Şöyle bir barbar. Yetimikler. Hadi be, topu da indiriyorduk. Lan yine mi süre arkadaş ya? iki üç gündür süreden gidiyorum ya. otuz üç saniye. Lan şu, kraliçe şu duvarı açmadan gelsem var ya. Yetiştireceğiz süreyi ya. Vallahi billahi üç gündür süreden gidiyorum ya. Ordu orada kahramanlar orduyu direkt içeriye çektiler. Kraliçenin özelliği şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Yine süreden gittik arkadaş ya. Kıl payı gitti yine üçlük. Yapma be. iki doksan beş bir doksan bir. üç günün <laughs> ortalaması lan. Ay. Temizlik askeri bırakmadık yine sona. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Üçlük atamayınca aspalyalarım atıyor. Yine doksan beş. Ligde güzel gidiyoruz. Nazar değmesin de benim de üçlük atma isteğim var arkadaş. Bir üç ol artık ya. Lan inat etti olmuyor vallahi billahi ya. doksan beş doksan beş doksan bir. Bir sıçradı, iki sıçradı, üçüncü de sıçradı. Bir üçlüyü çıkartamadım hala. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kıl payı kaçıyor. En sonunda yakalayacağım o üçlüyü ama. İnşallah sizin liginizde de böyle aksilikler yaşanmadan üçlükler geliyordur arkadaşlar. Dün de Orhan doksan dokuzda kaldı. Yani kıl payı kaçan üçlükler devam ediyor. Bugün var mı bakalım? Gökhan doksan üçte kalmış. Anıl doksanda kalmış. Osman doksan yedide kalmış. Bir sürede Osman'dan. yüz yirmi iki ile birinci sıradayız. İnşallah bunu koruruz. Ve ligin sonunda şampiyon bir ligine yükselen klan biz oluruz. Hadi bakalım inşallah. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü günden de aktaracaklarım bu kadar. Nazar değmesin, iyi gidiyoruz. İnşallah sizin liginizde güzel geçiyordur. Videonun altına yorum bırakabilirsiniz. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.